Merhaba, hayırlı akşamlar. Turgay Bey, İstanbul Kadıköy Fayda İşletme sahibi bir aracı var. Mitsubishi L300 2001 model. Buna bir yatak ihtiyacı oldu. Biz de iletişime geçtik. İşte yaptık Mitsubishi L300'e. Bu arka bagaj haznemiz olarak kullanabileceği alan. 25 santimetre yüksekliğimiz var. 40 santimetre oturum yüksekliğimiz. Bu arka bagaj kısmı. Yine seyahat esnasında valiz eşya koyacağı alan burası. Gel.
Oraya mı geleyim?
Gel buradan. Aracımızın iç görüntü olarak bu şekilde. 3 kişilik 140 eninde 40 santim yüksekliğimiz var. Açıldığı zaman 185 boy oluyor. Bu arka tarafta montaj edilmiş şekilde. Yine buradan iç kısmına ulaşabileceğimiz yer. Bu şu şekilde açtık. Buradan yine ufaktan koyabilir. Çünkü Mitsubishi biraz alçak araba olduğu için mecburen koltuğumuz alçak oldu. Görüntü olarak bu şekilde. Şimdi bir açılım yapalım. Böyle bakalım. Bir de arkadan görüntü yer. Bu şekilde bir lastik olarak iyi olur bunlar. Tam dolu halde bir yatağımız. Ya şimdi toplayalım buradan. Şuradan geç istersen bu taraftan. Şimdi tetik mekanizmamızı şu an kilitliğine boşaltıyoruz. Şuradan hemen yön verdiğimiz zaman hemen sonra toplayıp kilitliyor. Turgay Bey'e hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın.